Bahadır'ın Altar'a yüklendiğini gören Semih, karşı atağa geçerek arkadaşını korumaya çalışıyor. Altar, Serkan'ın yanına oturunca beklemediği bir hareketle karşılaşıyor.
Bak bu senin iki yüz elli günlük emeğinin peşinde.
Pınar da öyle, Pınar da öyle.
Nasıl ki Serkan'la Tuncay'ı birbirine kırdırdın?
Bak Serkan hemen nasıl geldi bak.
Hayır hayır.
Benle aynı kareye girmek için gel gel gidelim.
Serkan'la Tuncay'ı nasıl kırdırdın?
Gel aynı kareye girelim. Hangi kamera gel.
Ya yürü git. Hadi hadi yürü git.
Serkan'ın yanına oturan Altar'ı itmesi barınaktaki havayı bir anda geriyor.
İtme.
Git git. Hadi yürü git ya, ben seninle aynı yere girmek istemiyorum.
Şşş. Bu ne ya?
Hadi yürü git.
Çek elini. Çek elini.
Yürü git, yürü git.
Fiziksel temasa girmeyeceksin.
Hadi hadi yürü git. Yürü git, yürü git.
Çek elini.
Hadi yanıma yaklaşma arkadaşım.
Ne yapıyorsun? Çek elini. Fiziksel temas yok Serkan.
Yürü git. Yanıma yaklaşma oğlum.
Fiziksel temas yok.
Yanıma yaklaşma.
Öyle itemezsin.
Hadi yürü git. Yürü git.
Çekilir misin? Çekilir misin?
Çocuk yürü git.
Öyle itmek falan yok Serkan.
Çocuk yürü git. Ya çocuk yürü git.
İtmek falan yok öyle.
Çocuk yürü git. Yanıma ilişen sensin. Sen benim arkadaşım mısın?
Sen beni nasıl itiyorsun?
Sen benim arkadaşım mısın?
Sen beni nasıl itiyorsun?
Ya sen benim arkadaşım mısın?
Sen beni nasıl itiyorsun?
Bahadır, Altar'ın yanına oturarak Serkan'ı tahrik etmeye çalıştığını iddia ediyor.
Fiziksel temas yok. Bir daha yaptığını görmeyeyim bak.
Hadi devam et. Devam et.
Hata senin. Hata senin.
Ben yanına oturuyorum sahneye, sen beni itiyorsun arkadaşım.
Hata senin. Ben senin arkadaşın mıyım?
Otururum otururum.
Ben senin arkadaşın mıyım?
Otururum otururum.
Ya ben senin arkadaşın mıyım?
O zaman hangara girmeyeceksin. O zaman hangara girmeyeceksin.
Ya defol git o zaman. Ya ben senin arkadaşın mıyım?
Düzgün konuş.
Tartışma tam bitmek üzereyken Noyan'ın kapıyı kapatmaya çalışması olayları yeniden alevlendiriyor.
Çek elini.
Kullanmamışım.
Çek elini.
Hadi hadi.
Tamam Noyan, tamam.
Çek elini hadi yürü.
Hadi.
Noyan, Noyan tamam.
Çekil ufaklık hadi.
Tamam Noyan.
Ufaklık çekil.
Hayır çıksınlar.
Tamam burada duracağız.
Ben kavga etmem.
Burada duracağız.
Çekil ufaklık hadi.
Tamam burada duracağız.
Kapıyı kapayacağım.
Ufaklık.
Üşüdüm.
Çek elini.
Üşüdüm, kapıyı kapayacağım.
Tamam üşüdün mü? Gel.
Ya girin ya çıkın.
Kapat tamam kapat.
Gel gel gel, dur içeri girsin.
Ya girin ya çıkın.
Dur içeri girsin.
Hayır, ya girin ya çıkın. Kapıyı kapayacağım ben.
Noyan daha önce Abidin'in yaptığı gibi Semih'in hareket ve konuşmalarını taklit ediyor.
Buradan ağlıyor ağlıyor böyle.
Senin o zaman mantıken benim Tuncay'ı dövmem gerekiyor.
Bak dibime giriyor bak. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun?
Bak görüyor musun?
Anladın mı?
Bak görüyor musun?
Efendi olacaksınız.
Anladın mı? Efendi olacaksınız hepiniz.
Hepiniz. Hepiniz. Abidin abisinden öğrenmiş.
Abidin abisinden öğrenmiş.
Abidin abisi de yapıyordu aynı.
Abidin abisi de yapıyor.
Tamam mı?
Ne olacaktı? Yanımdaki insanları siz gönderecektiniz de ben sizin gibi sizin ayağınıza gelip özür mü dileyecektim? Özür mü dileyecektim sizden?
Özür mü dileyecektim sizden?
Abidin Bey.
Abidin Bey.
Abidin Bey.
Abidin Bey.
Seni yine ağlatacağım.
Seni yine ağlatacağım.
Seni yine ağlatacağım.
Seni yine ağlatacağım.
Seni yine, seni yine bir çocuk gibi, çocuk gibi ağlatacağım.
Seni yine ağlatacağım. Seni yine bir çocuk gibi, çocuk gibi ağlatacağım.
Seni çocuk gibi ağlatacağım.
Seni çocuk gibi anlatacağım. Hadi şimdi dışarı.
Bahadır ve Serkan'ın yanında Altar'a destek çıkan Semih yalnız kaldıklarında karşı grupla muhatap olduğu için Altar'ı eleştiriyor.
Serkan'a bak ya.
Serkan'a bak da Altar, sen gereksiz yere muhatap ol.